Uğrunda yıllarca çile çekmek gerek. Dil ucundaki cümleyi söyleyememek. Sabırla uygun bir zamanı beklemek. Öyle kolay değil, seviyorum demek. Her anında onu düşüneceksin. Acaba ne yapıyor diyebileceksin. Geçeceği yolları gözleyeceksin. Öyle kolay değil, seviyorum demek. Eline diken batsa senin canın yanacak. Başkası bir söz etse kalbin sızlayacak. Davranışından ne dediğini anlayacak. Öyle kolay değil, seviyorum demek. Bir saat görmesen özleyeceksin. Ne yapıyor diye merak edeceksin. Geçeceği yollarda bekleyeceksin. Öyle kolay değil, seviyorum demek. Kuru sözlerle hiç olmaz söylemek. O kelimeyi yürekten demek gerek. Gerekirse bir ömür bekleyebilmek. Öyle kolay değil, seviyorum demek. Şimdi bakıyorum herkesin dilinde basite alınmış böyle ağır kelime. Dilden çıktı mı ok gibi vuracak kalbe. Öyle kolay değil, seviyorum demek. Öyle kolay değil, seni seviyorum demek. Halil Aydın.